Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir bugün size bir şey anlatacağım. Yapıma çelik neden daha ucuz ve neden çok kullanılıyor? Çünkü adı üstünde yapıma çelik. Yani kahverengi olmuyor. Bir şeyinize yeşil boyamıyor bir yerinize. Bir de çok ucuz. Yani gümüşe gel. Bakın bakın ben de bu var mesela. Bu toplam bu. Tek bu toplam yüz on euro. yüz on euro. Ki bu ki bu dersin bu daha iyi yani. Bu daha büyük. Ya da bu şu şu beş euro. Bu da on euro. Çok çok ucuz. Ve rengi gitmiyor. Bu da rengi gitmiyor. Tamam, bu daha değerli. Ama benim gözümde bu daha değerli yani. Çok şey var. Görüyorsunuz yani. Gösterdim size koleksiyonumu. Birkaç ay önce hepsine. Hepsinden yapımı çelik. Ben de çok alabiliyorum. Toplamda yüz on böyle. yüz on, yüz euro bile, elli euro bile dedim. Yani euro dedim de yüz on bile dedim yani. Ki bu yüz on. Ki ben bunu bedava aldım. Abi, abim verdi. Bunu da otuz euro verdim. Etti yüz on. Bu seksen. Şimdi kolyesi seksen. Bu da otuz etti yüz on. yüz on, yüz yirmi. Gerek yok. Ve en çok kullanılan yerlerde lavabo, çatal, kaşık, bıçak ve saatlerde. Saatler gümüş değil, yapılma çelik. Hepsi. Çünkü daha sanki daha sanki ve daha, daha çok kullanılıyor. Belki daha güzel. Yani. Bir de
Ouais, au lieu de dire, ça dit ça, toi?
bir de şey adı ne unuttum galiba. Belki belki yanlış söylemek istemem size. Yapılma çelik çok geçemez. Yüzde yüz. Gümüş belki geçiyor şu. Şuna az kullanılıyor.
Voilà, du coup, j'ai fait une question, madame, j'ai dit bonjour à madame et
Bir de yani öylesine yani kullanılıyor.
moi, je vais rien manger là-bas, juste manger la moi.
Daha iyi. Yani sebepler işte bu. Söyledim.
Ça, c'est mieux, ils mangent
İki sebep söyledim yani neden daha iyi. Bir de daha ucuz.
Toute ta mère, ça bien avec elle.
Yani herkesin alabildiği bir şey yani.
Bir ülkenin ekonomisi kötü olsa bile herkes alabilir yani.
Avec ta ça va bien. En mode des sous, toujours un peu la
Ben bile alıyorum, çalışmıyorum, paramı biriktiriyorum, gidiyorum alıyorum. Ne kadar almışım belki. Ne güzel.
Est-ce que tu as vu voir?
Gümüş alacağım.
Est-ce que tu as vu
Bir de şey çok sevmiyorum çünkü şey yani bir de düşünsene bunu çalıyorlar benden.
Mais moi, je, je m'as dit que la voiture, elle était bonne.
yüz on euro, yüz yirmi. Kim bunu çalsan da bir şey olmaz. on euro. İstediğim zaman alamam. İşte istemediğim zaman alamam bunu.
Voilà, voilà. Même là, t'as eu de la chance.
Alamam öyle. Yüzünü vereceğim de isteyeceğim.
Même là, t'as eu de la chance.
Küfür koysam da öyle.
Là, t'as fait tes
Yani.
C'est pas hein.
Bunda, bu da gümüş. Bir, bir, bir tek bu var gümüş olan. Bende tek bu var. Diğer kalan hepsi şey yapamaz çelik.
Moi, c'est moi, je suis trop puissant, ma gueule.
Tek bu yani. Onun için gümüş yapamaz çelik gümüşten daha iyi.
Moi, je suis d'avoir une
Daha ucuz. Yapamıyor. Aynı, aynı kalite.
Quoi?
Ama daha güzel. Yapamaz çelik. Ben daha çok beğeniyorum.
Non, non, non.
Çünkü rengi çok güzel, daha güzel sanki. Rengi de daha güzel.
Habib.
Onun için. Onun için ben, bu hepsi var da. Bunu seçiyorum. Evet, onun için yani. Evet arkadaşlar. Video biraz kısa ve uzun olmasın. Kısa olmuş. Uzun olmadı.
Moi, j'ai pas de
Yakında bir, bir daha bir şey daha konuşacağım.
Je vais courir.
Yakında yeni telefon oluyor. Ee, Ocak ayında başlandı.
Ah, t'as vu?
Zaten doğum günüme yakın yani. Bir de doğum günüm de oluyor Ocak ayında. Yaklaşıyoruz. Yani o iki üç hafta kaldı.
Moi, ça, après, après, j'ai fait avec une petite ma gueule, toi. Un peu
Şeyler doğum, doğum günümde.
Voilà. J'ai au moins, je sais pas comment
S on normal. Normal veya S on alacağım. Siyah. yüz yirmi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz gigabaytlık. Ne bileyim iki yüz sekiz gigabaytlık kart var, kart. Kart var. O, e, işte müzik koyayım. İşte ne unuttum ya.
Attends, viens.
Bir tane kart var.
Je suis technique pour gagner beaucoup.
Şey U S B kartı gibi yani.
Attends. Ce jeu. Mais ce jeu-là, c'est trop dur de gagner. Ouais.
Müzik koyayım, fotoğraf koyayım, mesela ona koyayım.
Ça fait pas beaucoup de
Geri kalanla uygulama falan. Normal depolama alanı kullanıyorum. Video çekerken de.
Bah,
Zaten video çekiyorum, YouTube'a koyuyorum, siliyorum şeyimden, telefonumdan. Yer kalsın diye.
je vais gagner, c'est chaud.
Şuna buna yer kalsın diye.
Et c'est six mois.
Onun için. Evet. Bir de ne, ne videolar gelecek?
Dis-moi.
G T A üç mobil videolar gelecek. G T A üç triloji var biliyorum.
Là, il y a les moutons.
Bunu da bitireceğiz. Ama iki, iki G T A üç serisi olsun da diyorum. Bence var G T A üç normal daha iyi. O eski tadı ver, veriyor yani. Çünkü o eski tadı vermiyor.
Attends. Là, on disait en mode arrivage, ça.
Tamam daha güzel de eski tadı vermiyor. Onun için eski o mobil versiyonu da gelecek.
Attends, eh, dis-moi, les... En mode arrivage, c'est des noms. Des chevals.
Mobil versiyonu PlayStation iki versiyonu gibi.
En dessous des noms des chevals, là.
Onun için aynı versiyon.
Il y a marqué les chiffres, il y a marqué en mode sept sur un. T'as vu?
Ve şey, şey gelecek. İşte mobil oyunlar falan.
Non, non, attends, non, non, ça.
İşte daha çok göreceksiniz o zaman falan. O tarz videolar gelecek. Yoksa bu kadar adam. Sonra PlayStation beşe devam. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Ouais, attends, mais attends.
Video bu kadardı. İşte nereden nereye.
Il y a marqué quoi? Dis-moi, attends. Tu vois, en dessous des noms.
İşte video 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 nereden geliyor.
Il y a marqué des noms. Dis-moi.
İşte telefon bozuk.
Non, je veux dire, en dessous des noms, il y a marqué un, il y a marqué un truc.
Telefon bozuk değil de çok donuyor. Çok şey oluyor. Onun için alacağım yeni telefon.
Ouais.
Bir de dört yıl kullandım.
Wesh. Non, pas en dessous du cheval, là, les là.
Almam lazım yani. Onun için.
Les noms et tout. Il y a les noms.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.